Bütün cesaretimi topladım. Paraya kıyayım dedim. Kelle paça söyledim abi, ne yapayım. Bilmiyorum kaç para.
Kelle paça 130 lira. Bence çok iyi. Geçen sene zaten 120 liraya mı ne yiyorduk burada ya? Demek ki kurtarıyor yani, değil mi? Antalya'da yesen 200 lira mı 250 lira mı kaç para? <laughs> Mercimek çorbası 100 lira anasını. Bir yol vardı, oradan girdim, devam ediyor. Ben de yolu takip ediyorum işte. Şöyle bir tur atıp döneceğim yamaçtan. İleride dereler falan var. Belki olta atarım. Bu tarafa daha önce gelmemiştim hiç. Burası Turunçova Köyü. Bana diyorlar oraya gitme, burası tehlikeliymiş. Lan niye tehlikeli olacak arkadaşım? Eşkıya mı lan buradakiler? Alevi köyüymüş de yok bilmem neymiş de. Hırsızı bolmuş da. Ne yapayım? Neyimi çalacak? Allah Allah. Millet götünden korkuyor ama. Benim girdiğim çıktığım yerleri bir bilseniz burası şey gelir yani. <laughs> Şehir merkezi gibi gelir size. Büyük de konuşmuyorum tabii ki. Tehlikeli insan tipleri var. Yani adam ipi koparmış yani. Biz onlara öyle derdik. İpi koparmış. Hani köpeği böyle uzun süre bağlarsın da bir salarsın onu. Dayımın vardı mesela av köpeği. Onu bağlardı merdivenin altına. Haftada bir iki kere salardı. Av köpeği bu, koşması lazım abi. Onu bir salardı nasıl biliyor musun hayvan? Bir oraya bir oraya roket gibi. Ciu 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 ciu. <laughs> Bir yarım saat koşar gelirdi. Bunlar da öyle ipini koparmış gibi saldıran tipler var böyle, tamam mı? Adamın ölmek veya öldürmek umurunda değil yani, eşit. Öyle tipler var. Seni zevk için vurabilecek tipler var ya. Kendini vurdurtursan tabii. <clears throat> Evet, şuradan dönelim biz. Daha fazla gitmeye gerek yok. Zaten vadi başlayacak orada. Şimdi şurada bir yerde dere olması lazım. Evet. Dere. Buyurun dere. Kurumuş. Ama bizim aradığımız dere bu değil. Gözüm kesmiyor. Gözüm kesse şu vadinin arasından dalıp gideceğim yukarılara ama enerjim yok. Sabahleyin kan verdim. Dün hastaneye gitmiştim, söyledim mi? Uzun zamandır tahlillerimi yaptırmıyorum. Ondan sonra bugün de kan verdim işte. Yarın da nörolojiyle görüşeceğim. Öyle işte. Benim hayat böyle. Finike merkez şurası. Şöyle kenardan geldim. Şöyle şu dağın yamacından. Şuradan gelip köprüden karşıya geçtim. Buradan da böyle devam ediyoruz. Burada böyle küçük bir antik tiyatro var. Limra Antik Kenti diye geçiyor. Kentten sadece geriye kalan minik bir tiyatro. Ve girişi yok. Ya da öbür tarafta bir yerde mi bilmiyorum. Yok yani giriş. Kapatmışlar. Antik kentin yaşam alanı. Bak buradan çıkıyor. Bir. Ah. Ayaklarım dondu iki. <laughs> Merhaba. Buradan mı çıkıyorsun? Buradan da çıkıyor, evet. Aa.
Her yerden su fışkırıyor. Yalnız su terse gidiyor yani. <laughs> İlginç. Normalde deniz bu taraf. Su bu tarafa gidiyor. Demek oradan dolanıp tekrar denize doğru gidiyor olmalı yani. Çok güzel. Bak bu köyde yaşayabilirim size. Ya bir dakika susar mısınız ya? Şşş. Şşş, sen. Öyle yapınca çok çirkin oluyorsun ama biliyor musun? Sana ne oluyor? Bacak kadar boyunla. Ha? <laughs> Eşek herif. Şuradan geçiyordum. Düğün yemeği varmış. Beni davet ettiler sağ olsunlar. Orada yemek yedik. Ya bak, sizin o tehlikeli oraya gitme dediğiniz yerde ben o insanların sofrasına oturdum, yemek yedim. Bir tane de şurada var. Bir tane şurada var. Bunlar göç etmemiş tembel karettalar. Göç etmeyi tercih etmemişse demek ki. <laughs> Değil mi? Nereye gideceksin ki? Takıl burada. Geçen sene burada bir arkadaşla, bak bir tane orada var. Tanıştık. 25-30 tane kefal tutmuştu adam yanımızda tek başına. Biz tutamadık. Hepsini o tuttu. <laughs> Beraber pişirip yemiştik. Videosu var. Şu arkada görünüyor mu? Camide sıcak su olduğu aklıma geldi. Geçen sene orada duş almıştım. Sıcak akıyor. Mükemmel bir banyo yaptım. Kendime geldim yemin ediyorum. Burası nasıl bir şey olmuş? Onu çözeceğiz şimdi. Niye böyle olmuş? Nasıl olmuş ki acaba? Eskimiş acaba ondan mı? Ben dikiyorum başka yerinden sökülüyor. Artık dikmeyi bıraktım.
Çantamda ne var videosu çekeyim mi? <laughs> Ha, gerek yok ama bir şey yok yani. Yiyecek var. Tüm var, ilaç var. Yine ilaç var. Burada da var ilaç bir tane. Bir poşette şurada ilaç var. Orada elektronikler var. Burada böyle bir şey var. Kafa lambası var. Burada başka neyim var? Baharatlar burada. Bir de çöp poşeti var orada. Burası ne oldu bir genel burası. Genel çanta böyle. Herhangi bir şey koyabiliyorum ben. Şurası balık zaten komple. Burada ne var? Gözlük var. Ondan sonra parfüm var. Poşet var. Boş poşet. Bir de şey taşıma askısı mı ne diyorsunuz ona? İpliği sünen şeyden var ya, adını hatırlayamadım. Ondan sonra şurası mutfak komple. Şurada pipo var. Burada iğne iplik var. Yara bandı vesaire. Şu giysiler. Öbür tarafta çadır var. Bu tarafta da uyku tulumu var. Bir de sandalye var orada. Yedek iç lastik, yama setleri falan burada. Şunlar yine bisikletin malzemeleri. Orada da bir taraf elektronik, bir taraf ıvır zıvır, bozuk para filan. Bu kadar. O zaman kahve. Evet, burayı yaptık. Bunun böyle olması gerekiyor. Başka türlü olmuyor zaten. Şöyle. Tamam. Bak ne aldım. <laughs> Bana da zaten böyle hep alengirli balıklar denk geliyor bak. Ne bu, müren mi? Zehirli değil mi bu? <laughs> Eti lezzetli ama ısırırsa tehlikeli miydi bu? Dur çocuğum. Salacağım seni, merak etme. Merak etme. Dur. Panik yok. <laughs> Eyvah eyvah. Yemli attım, yemliğe geldi demin. Atacak yapıyorum da yok. Ama levrek var burada. Çünkü kefaller zıplayıp zıplayıp duruyor. Kefal zıplıyorsa bunun anlamı peşinde bir yırtıcı balık onu kovalıyor demektir.
Kahvemi içerken.
Geçen seneki bir videodan hatırlayacaksınızdır. Finike'deki ailem. <laughs>
Teşekkür ediyorum. Çok güzel bir kahve içmiş oldum sayende.
Sağ olsun sabah sabah bizi kahvaltıya çağırdı. Tost yapmış, çay yapmış, <laughs> gelmiş. Burada oturuyoruz beraber. Çayımızı, kahvemizi içiyoruz. Öyle takılıyoruz efendim. Teşekkür ediyorum. Şimdi onun içine neler koyuyorsun? Bir daha sayar mısın abi?
Kuru üzüm, yazır üzümü, fındık, ceviz, kuru kayısı, incir, çikolata parçaları. O kadar.
Tam bir şifa deposu.
Evet.
<laughs> Çok lezzetli. Harika. Abi birkaç tane de şunlardan alayım.
Tamam abi. O da
Sen buraların eskilerindenmişsin, ben öğrendim.
aynen. En eski pastacısı benim.
İki tane yeter abi ondan.
Tamam. Natürel.
Evet.
Tereyağını bile kendim yaparım ben.
Öyle mi?
Kaymak alırım. Öyle mesela 50 kilo, 60 kilo birden yaparım.
Çok iyi. Çok güzel abi. Nedir abi ücretimiz?
30, 60, 120, 160, 150 yeter.
150 yeter.
84 yılında geldim ben Finike'ye. Askere gitmeden.
Nereden abi?
Ankara'da.
Memleket?
Ankara.
Ankaralı mısın?
Hı-hı.
Geldin bir daha da ayrılamadın değil mi? Finike'ye aşık oldun çünkü.
Abi suyuyla havası beni durdurttu.
Değil mi? Aynen öyle abi.
Bir de temiz, deniz ayağın dibinde.
Evet, Finike çok güzel abi. Ben de 4-5 senedir her sene geliyorum.
Cennet. Cennet. Habersiz cennet.
Evet.
Harika.
Abi hayırlı işler.
Biz Ankara'da suyu içemiyoruz çeşmeden akanı.
Değil mi?
Tabii.
Burada çeşmelerden buz gibi su akıyor ya.
Pırıl pırıl abi.
Burada suya para veren bence enayidir ya. <laughs>
Aynen. Yok ben mesela anca bir mesela boru moru patlarsa hazır suyu öyle alıyoruz.
Evet.
Evde bulunuyor yani içmek için.
Evet abi.
Hastalık kapmayalım.
Peki abi hayırlı işler. Allah'a emanet.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
2 sene önce burayı sel basmıştı. Fena basmıştı. Bak hala çalışmalar devam ediyor. 2 sene geçmiş. Cumhurbaşkanı buraya gelmiş bak. Tam buraya gelmiş.
Aynen geldi buraya.
Şurası tıkanmış. Ağaçlar, ağaç kütükleri filan hepsi toplanıp burayı komple tıkadılar değil mi abi böyle dağ gibi.
Aynen aynen.
Eyvah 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 eyvah. Ondan sonra tabii su gidemeyince
İzlerini görüyor musun orada bak?
buradan kente doğru, aşağı doğru.
İzlerini görüyor musun? Halen izleri var.
Değil mi? Bak mahvetmiş oraları ya.
Tabii üstten taştı hep böyle.
Eyvah eyvah eyvah. Şampiyonun yanındayım bu arada. Geziyoruz. Pazara gidiyoruz.
Pazara gidiyor. <laughs>
Burası buranın pazarı. O haldeki pazar şimdi buraya mı taşındı abi?
Aynen.
O tavukçu abinin balıkçı vardı ya, tavukçu balıkçı yan yana. Orayı buraya taşımışlar. Orayı iptal edeceklermiş. Orası çok güzeldi ya. Sana da yakındı abi değil mi?
Orası yakın ya.
Burası biraz 600-700 metre ileride. Fiyatları göstereyim mi? 15'e soğan var, 18'e patates, 18 patates, 50 lira muz. Elma ne kadar?
Kolay gelsin.
42-40 lira, 20 liraymış elma. 20 lira elma. Yok abi bir şey almayacağım, bana bir şey lazım değil. Aslında yeni yer burası. Kapalı halk pazarı. Pazar olmadığı gün ne yapıyorlar? Araba mı park ediyorlar buraya?
Araba işte. Boş.
Patates 20 lira. Taze fasulye 30 lira. Karpuz tarladan 10 diyor ama. Kilosu 10 lira mı? Soğan 15. Bir daha söyle.
Bugün Perşembe.
Ha.
Esas pazar yarın, Cuma günü.
Ha. Hafta iki kere mi oluyor böyle?
Haftada bir gün işte şimdiden hazırlık falan yapıyorlar.
Ha. Yarın burası coşacak o zaman.
Tabii tabii burası coşacak.
<laughs> Bunlar önceden gelmişler. 40.
Evet.
Soğan 15. Patlıcan 25. Biber 25. Hep orada 80 liraya ne var lan? Barbunya mıdır?
Ulan da ne güzel muzlar varmış.
80 lira anası. Bak taze fasulye 30 lira. Yanındaki 80 lira. Şeftali 50 lira.
Şunlar 100 lira amına. 100 armut 120 lira. Erik 100 lira. Çilek 80 lira.
Yeni halk pazarı burası işte.
Bazı şeyler pahalı ya.
Pahalı pahalı.
Ne ucuz ki bu ülkede zaten. Oğlum çok kötü kızıyorum var ya. <clears throat> Ama sövmeyeceğim.
Yok, sövme yok.
Sövmeyeceğim abi.
Gel
<laughs> Arkadaşlar benim duygularıma ortaklar. Onlar benim dilimi biliyorlar. Onlar kendileri benim yerime sövüyorlar. Ben şimdi kamerada sövemiyorum ya. Arkadaşlar sağ olsunlar. Teşekkür ediyorum. <laughs> Görevi devraldılar. Günaydın. Saat 2:30 ya. Nasıl uyuduysam güzel uyumuşum ya. Yıllardır bu kadar güzel uyumamıştım anasını satayım. Tabii 6-7 tane ilaç içip yatınca gece 7 ilaç üstüne bir de cila çekince böyle oldum abi. Ay ay ay. Şimdi ilaçlardan bahsediyorum. Neyim var ondan bahsetmiyorum. Merak edeceksiniz, soruyorsunuz filan. Anlatmak istemiyorum ya. Belki bir gün anlatırım. Şimdi aç karnımızı doyuralım. Yumurtamız var, peynirimiz var. Bir tane daha peynirimiz var. Başka peynirimiz yok ama. İki tane var. Bir tanesi <laughs> bitmek üzere. İnşallah bozulmamıştır. Bozulmuşsa kedilere vereceğiz. Kediler ölsün ben öleceğime. Yok yok. Kokuyorsa vermem. Bir de çörek aldım. Dün onu gösterdim değil mi? 10 numara bir şey. Ekmek yok. Ondan sonra yağımız var. Tütünümüz var. Tütün var. Çakmak var. Tamam. Yeterli yaşamsal malzemeye sahibiz çok şükür. Yan komşularımdan poğaça geldi. Ev yapımı. Teşekkür ederim dedim. Almayın dedim. Zorla bıraktı Allah. Eyvallah. Benim var orada bir poşet çörek var orada. Olsun. Bak şimdi mevzuya bak. Mevzuya bak. Görüyorsun değil mi? Kedi yaptı bunu. Piç kurusu ya. Parçaladı buraları bak. Eşşoğlu eşeğe bak ya. İçine girdi çıkamadı değil mi? Ne yaptıysa burayı yardı. Burada oynuyorlardı. Kovaladım gene geldiler. Dedim oynuyorlar bırak diye <laughs> ses etmedim. Şu yaptıklarına bak ya. Ayıp değil mi ya? Eşşoğlu eşek ya. Bir yakalayayım var ya kulaklarını ısıracağım onları ya.
Allah'tan içeriye şey almadı. Buraya su nereden gelmiş? İşemiş mi lan? Ağaçtan damlamış olmalı. Görüyorsun değil mi? Çadır mahvoldu. <laughs> Dikeceğiz mecburen. Ulan bunu da dikmesi var ya, saatler sürecek şimdi. Eyvah eyvah eyvah. Bak ya. Bak kedi ne yapmış görüyor musun? Eşşoğlu eşeğe bak ya. Bütün ülkeyi gezdim, böyle bir şey görmedim ya. Bugün de buraya yapmış. Bak. <laughs> Nasıl? Güzel işçilik çıkarmış. Eşşoğlu eşek parçalamış resmen ya. <laughs> Eyvah eyvah eyvah. Ne yapacağız? Dikeceğiz. Ben onları bir yakalayayım da bak kulaklarını koparmayalım. Adrasan çok sıkıcı be oğlum. Adrasan çok sıkıcı. İnsanlar buraya gelip şunu yapmak için para ödüyorlar lan. Günlüğü 2500 lira mı 3000 lira mı neymiş? Ulan hamam vardı, aklıma geldi bak, çaldılar. Gerçi içinde uyuyamıyordum ama böyle dinleniyordum, sallanıyordum, güzel oluyordu.